Ya Bedo, bana araba sürmeyi öğretir misin?
Ama olmaz, bir yere çarparsa.
Ya lütfen, lütfen.
Ama bir yere vurursa babam beni öldürür ha.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz lütfen.
Yahu sen kapıdan niye geçmişsin oraya? Burada atlıyorsun basıyorsun bak. Şimdi debriyaja bas.
Basıyorum.
Bas. Birinci vitese tak. Şimdi yavaş yavaş çek. Bak yavaş çek. Karşıda duvar var, vururuz ha. Ona göre.
Tamam aşkım, sen hiç merak etme.
Tamam yavaş yavaş haydi yavaş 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 yavaş. Böyle tereyağından kıl çeker gibi. Geri zekalı.
Ya verme ya bana. Niye bağırıyorsun ki?
Ben sana diyorum ki ama yavaş çekeceksin diyorum. Pembe paterim. Beni sinirlendiriyorsun.
<laughs> Ya özür dilerim ya. Bir daha yapalım tamam hadi.
Daha yok yapmıyorum. Ben de yok yapmıyorum.
Ya tamam lütfen bir kere daha tamam.
Hayır yapmıyorum hayır.
Yapma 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 yapma. Yemin ediyorum keşke alırım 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 bunu da başına çal.